Video yarım kaldı. Buradan devam edelim. Evet. Penceremiz bu şekilde içeri ve yukarı. Yukarıdan da görmüş olduğumuz bacalar var. Her makasın üzerinde bak görmüş olduğumuz gibi parmağımızı takip ederek her makas üzerinde kesinlikle bacalarımız mevcut. Dışarıdan gelen hava kesinlikle hayvanların sırtına gelip ceyranda falan kalmıyor. Aleykümselam abi, merhaba. Kesinlikle ceyran etkisi söz konusu değil. Ee, bir hayvan besiciliğinde havanın çok önemi var. Ne kadar güzel hava, beş etken var benim her zaman söylediğim. Hava, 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 su, yem. İçeride steril, temiz bir ortam olduğu zaman hayvanların besisinde, üremesinde her konuda ne olursa olsun e, yüksek kapasiteli verim alırsınız. Diğer türlü siz e, bu işi e, az karla veyahut da zararla kapatırsınız. Biz Ekin Çadır firması olarak bu özellikleri sizlere teker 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 anlatıyoruz. İki makas arasındaki profilimiz şu. Profil dediğim yuvarlak boru. Otu, e, şuradaki borumuzun çapı kırk sekiz, e, otuz sekizlik e, çap. Bunun da et milim kalınlığı iki milim diyoruz. Tekrar alınlarda sadece kumaş uygulaması yapmıyoruz. Alınlarda da komple cepheyi izolasyonlu bir malzemeyle kapatıyoruz. Dışarıda kullandığımız izolasyonlu malzememizin özellikleri de şurada. Yerde parçalarda size anlatmaya çalışayım. Bu çadırda da biraz özel kumaş kullanıldı. İthalvari bir kumaş kullandı. Yaklaşık bu kumaşın ömrü şu elimde tuttuğum on yıl en az kullanması lazım ki ondan sonra brand atar. İlk katman astar diye tabir ettiğimiz bu malzeme. Onun üzerine hemen şurada bir parçasını alayım. Bu malzemeyi seriyoruz komple. Tabandan tabana. Onun üzerine tekrar bir tarafı alüminyum folyo, alt tarafı özel bir astar, içinde çift kat hava kabarcığı ve siyah bir blackout malzememiz var. Zaten onun üzerine de son kat koruma brandamız, kar suyu, su kesinlikle geçirmez. Yüksek mukavemetli bir malzememiz mevcut. Diğer başta ortada traktör girip çıkıyor demiştik. Zaten bu başta da mecburen bir kapı olmak zorunda. Yine sağlı sollu kapıları var. Ee, küçük traktörle buradan hayvanın ahırının içerisinin temizliği bu şekilde sağlanacak. Yüksek derecede hava sirkülasyonuna sahip bu çadırın yan yüksekliği üç metreden başlıyor. Orta yüksekliği yaklaşık sekiz metreye bulmakta. Bu da içeride bol metreküp hava miktarı sağlanmakta. Bu hava miktarı da yine bizim ürettiğimiz hayvanlar için en büyük kaliteli bir hava solunumu sağlıyor. O da sizlere yüksek derecede bir verim almanızı sağlıyor efendim. Şimdi burada gelelim. Burada bir kapımız var. Bu kapımızın e, genişliği dört metreye dört metre yüksekliği. Şöyle açalım. Yanlardaki kapımızda traktör girecek kapasitede yine diğer başta olduğu kapının aynısı burada da mevcut.
Biz ne yaptık? İzolasyon malzemesini, astarını, keçesini, her şeyini brandasını attıktan sonra hemen kepçeyle toprak atıldı. Toprak atıldıktan sonra da ne yapıldı arkadaşlarım? Değerli dostlarımız, üreticilerimiz hemen e, pencereler açılıyor. Yani toprak atılmadan, çadırın gerginliği sağlanmadan asla bizler toprak atma işlemi yapmıyoruz kesinlikle. Bu şekilde yeni bir çadırımız. Burası Kocaeli Kandıra Bozburun mevki. on dört çarpı altmış altı metre uzunluğundaki çadırımızın montajı tamamlandı. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz tekrarından. Bir de diğer tarafa bakalım şöyle, topraklama işlemi. Aynen. Gayet güzel.